Her şeyi düzgünce hazırlayın.
Purvi haklıydı. Keskin sirke küpüne zarar.
Vay canına yenge, her şey çok güzel görünüyor. Harika şeyler hazırlamışsın.
Merhaba muhtar.
Lütfen oturun.
Bakın kadın burada. Şimdi eğlence başlayacak değil mi Sakshi?
Bize katılmaz mısın Virendra? İlk defa böyle bir dans yapılıyor burada. Gelip tadını çıkarmak istemez misin?
Çok gürültülü. Bu hiç hoşuma gitmiyor. Bu kadar küçük bir pamuk bu gürültüyü nasıl engelleyecek? Sen de kalabilir. Gidip onunla ilgileneceğim. Hey! Hemen kesin şunu. Dans etmeyi bırak. Sen eşyanı topla ve dışarı çık. Hadi. Buradan git. Sen de git. Hadi dışarı. Benim evim bu tür gösteriler için uygun değil. Beni duyuyor musun? Defol buradan. Güzelce çık. Yoksa seni buradan atarım. Hadi. Siz de. Hadi gidin. Beni dinlemiyor musun? Hemen dışarı çık.
Renu?
Renu mu? Renu kim?
Bu Renu değil mi?
Evet, bu Renu, muhtarın kız kardeşi.
Renu? Sen bu ne hal böyle?
Sen ailemizin kızısın ve bu dans yaptıkların nasıl böyle aşağılık bir şey yapabilirsin? İtibarımızı düşünmedin mi hiç? Hangi aileye ait olduğunu nasıl unutursun böyle iğrenç bir şey yaparken? Kalbin ve vicdanın hiç mi sızlamadı senin? Bizi düşürdüğün şu rezil duruma bir bakar mısın? Ailemizin itibarını korumak kolay mı oldu sanıyorsun? Virendra bunun için bir ömür emek harcadı. Ama sen her şeyi yerle bir ettin. Ailemizi mahvettin.
Eğlence şimdi başladı. Her şey planladığım gibi gidiyor. Yarın o eve gidip işin aslı neymiş öğreneceğim.
Muhtar, lütfen bize yardım edin.
Ne oldu?
Köyümüzün dışındaki mahalleye bir kötü kadın gelip yerleşmiş ve adamlar o evi mesken edinmiş. Bütün paralarını ona harcıyorlar. Çocuklarım aç kaldı. Lütfen ailemi kurtarın.
Seninle geleceğim ve kadının kim olduğunu anlayacağız.
Şuna bak. Ne kadar utanmaz bir kadın. Bu adamların önünde dans ediyor. Anne, o...
O adını hatırlayamıyorum.
Renu.
O Virendra'nın küçük kız kardeşi. Sevgilisiyle kaçmıştı değil mi? Ve şimdi de böyle dans ediyor. Gidip onunla konuşacağım. Buraya neden geldiğini soracağım.
Bekle.
Ama en azından konuşmama izin ver.
Sessiz ol ve burada dur. Artık kimse onunla konuşmayacak. Tanrı bana harika bir fırsat verdi ve bunu değerlendirmeliyim.
Bu utanmaz dansçıdan nasıl faydalanacaksın?
Çok işime yarayacak. Dans edip eğlendirse de o Virendra'nın kız kardeşi.
Şimdi Renu beni muhtara yaklaştıracak. Bir şekilde onu bu eve getireceğim, sonra da ona yardım edeceğim. Bu Virendra'nın kalbini eritecek ve bana daha da yaklaşacak.
Bizi küçük düşürdün. Sen bizi utandırdın.
Düğün gününde bizi utandırdı. Ailemizin onurunu lekeledi. Düğünü bırakıp sevgilisiyle kaçtı ve ailemizin onuru paramparça oldu. Ben onun için harika bir eş bulmuştum. O adamla evlenmiş olsaydı böyle rezil hallere düşmezdi.
Evet abi. Kabul ediyorum. Çok büyük bir hata yaptım. Hari'nin beni çok sevdiğini sanıyordum. Ama yanılmışım. O beni sevmiyormuş. Paramı seviyormuş. Dolandırıcı olduğu ortaya çıktı. Mücevherlerimi ve paramı alıp kaçtı işte. Ne yapabilirdim? Geri dönemezdim ki bu eve artık. Çünkü ben bu evi terk ettiğim gün beni kardeşlikten reddettin. Sonra bir gün yaşlı bir adamla tanıştım ve bana yardım edeceğini düşündüm. Ama beni bir batakhaneye götürdü ve hayatım karardı. Bütün umutlarım o gün sona erdi abi ve hayata tutunacak bir dalım kalmadı. Sonra kaderin bana bir oyunu deyip bugünlere geldim.
Ayağa kalk, kalk. Böyle rezil bir hayata nasıl razı oldun? Sonra da bütün suçu kadere mi yükledin? Sen kendini asmalıydın. Asıp neden intihar etmedin?
Kendimi öldürmeye çalıştım anne. Kendimi defalarca öldürmeye çalıştım. Defalarca kez kaçıp kurtulmayı denedim ama her seferinde beni yakalayıp o yere götürüyordu. Belki kaderim beni cezalandırmak istiyor diye düşündüm ve böyle bir hayat sürmek zorundayım dedim. Ama her seferinde aynı yere dönüp durdum.
Kendini akıllı mı sanıyorsun? Bana bak, beni iyi dinle. Senin için çok para harcadım. O parayı kazanıp bana geri ödemezsen aç kalırsın, anladın mı?
Hiçbir şey yemeden, su bile içmeden birkaç gün esir tutuldum orada. Sonra bir gün artık her şey ama her şey bitti anne. Her şeyimi kaybettim. Ben, abi, ama bunları asla yapmak istemedim. İnan bana, bunu yapmaya zorlandım ben. Ben böyle olsun istemedim. Ve her gün kahrımdan ölsem bile buna katlanmaya mecburdum.
Ama Renu, acizliğini itiraf ederek kendini aklayamazsın.
İsteyerek ya da mecburen yapmış olman neyi değiştirir? Sen karaktersiz bir kadınsın ve öyle kalacaksın.
Şimdi tam sırası. Devam etmeli ve Renu'yu kurtarıyormuş gibi davranmalıyım.
Yeter. Eğer bir kadın bu duruma düştüyse bunun tek sorumlusu o değildir. Toplum ve toplumda yaşayan insanlar da sorumludur. Kocalarınız ona gidiyor değil mi? O zaman kocalarınızın neden ona gitmesine engel olmuyorsunuz? He? Kocanızı sorumlu tutacağınıza onu mu suçluyorsunuz? Ondan faydalanan sizin eşleriniz ama kalkmış her şey için onu suçluyorsunuz. Her kız ailesini gururlandırmayı, okumayı, onuruyla yaşamayı, öğretmen, doktor veya avukat olmayı hak eder, öyle değil mi? Büyüyünce bu duruma düşmeyi kimse hayal etmez, öyle değil mi? Bu durumda olmasının sebebi toplum, içinde bulunduğu durum, çaresizlik ve ihanet. Bütün bunlardan biz sorumluyuz. O zaman neden onu suçluyorsunuz? Eğer toplumumuzdaki erkekler kadınlara saygı duymayı öğrenirse, o zaman toplumda hiçbir kadın böyle onursuz bir hayat yaşamaz Virendra. Bu duruma düşmekten ve böyle aşağılanmaktan Renu ablam değil, hepimiz sorumluyuz. Bu nedenle onu işaret etmeden önce kendi eksikliklerinize bakmalısınız. Önce kocalarınızı kontrol edin.
Virendra sen onun abisin değil mi? Ve kız kardeşini korumak her abinin görevidir. Bugün herkes onun karakterini sorgularken onu korumak yerine onu suçluyorsun. Lütfen bunu yapma Virendra. Dünyada senden başka ailem diyeceği kimsesi yok onun Virendra. Hiçbir kadın şehrin ortasında ailesinin aşağılanmasını istemez. Kız kardeşinin her gün yaşadığı şey bu. Bu ceza yeterli değil mi? Cezasını çoktan çekmiş. Virendra, Renu ablanın ne kadar, ne kadar çaresiz olduğunu hayal bile edemeyiz. Bunları istemeden yapmak zorunda kaldı Virendra. Tüm duyduklarından sonra eğer hala Renu ablanın kusurlu olduğunu düşünüyorsan, o zaman onu kovmadan önce beni bu evden göndermen gerekiyor Virendra. Onu desteklemekten vazgeçmeyeceğim.
Lanet olsun. Bu Purvi ortaya atlayarak planımı bozdu.
Haklısın Purvi. Renu'ya bu şekilde davranmamalıydım.
Renu ablama reva görülen şey hiç doğru değil. O bunu hiç hak etmiyor. Bugünden itibaren bizimle bu evde kalacak.
Pekala. Bugünden itibaren Renu bu evde bizimle kalacak.
Hayır. Buna katılmıyorum. Benim evimde veya bu köyde böyle rezil bir kadının yaşamasına izin veremem. Ben bu köyün muhtarıyım. Bu kadınların sorularına nasıl cevap vereceğim? Onlarla nasıl yüzleşeceğim? Revari'nin muhtarı olarak Renu'nun bu evde ya da bu köyde yaşamasına izin vermeyeceğim. Gitmek zorunda.
Renu ablam burada kalacak. Bu evde. Hiçbir yere gitmeyecek.
Ben bu evin sahibiyim. Ve kimin burada kalıp kimin kalmayacağına ben karar veririm.
Bu evin atalarıma ait olduğunu unutma sakın. Benim atalarıma. Bu yüzden kimin kalıp kalmayacağına ben karar vereceğim. Ve bu ailenin kızı olarak Renu'nun bu evde kalmaya hakkı var. Bununla ilgili bir sorunun varsa bunun da bir çözümü var. Renu bir süre müştemilatta kalabilir. Ama o bu evde kalacak. Anladın mı?
Bu adil değil muhtar. Onun gibi bir kadını evinizde barındıramazsınız.
Sessiz ol. Ablam Virendra'nın kız kardeşi. Ona aşağılayarak hitap edilmesine hiçbirimiz izin vermeyiz. Başkasının karakterine laf etmeden önce kocalarınıza sahip çıkmayı öğrenin.
<laughs> O satılmış gelini yenebileceğini düşündün değil mi? <laughs> Ama unutuyorsun Sakshi. O kurnaz bir tilki. Bunu bilmen gerekir. O kadar kolay yenilmez. Renu'yu bir piyon olarak kullanacağını ve o kızı yeneceğini düşündün. Ama o senin piyonunu aldı. Şimdi ne yapacaksın? Söyle bakalım şimdi ne yapacaksın ha?
Bundan sonra ne yapacağımı çoktan düşündüm.
Ne düşündün yenge? Düşünmenin ne anlamı var? Biz ne plan yaparsak yapalım o satılık gelin bizden hep iki adım önde olacak.
O zaman bizi o kızın 200 adım ilerisine taşıyacak bir şey yapmanın zamanı geldi. Renu bu gece kaçırılacak. Ve yarın sabah Virendra onu sorduğunda onun gibi kadınlardan başka ne beklenir ki diyeceğim. Yaşadığı hayatın lüksüne alıştıktan sonra evin dört duvarı arasında kalamazlar diyeceğim. Aileye değil, paraya ihtiyaçları var diyeceğim. Purvi de böyle karaktersiz bir kadına sempati duyarak seni tüm köyün önünde rezil etti diyeceğim.
Harika bir plan yapmışsın. Umarım planına bir uğursuzluk gelmez. Ayrıca bu seferki oyununun ve hamlenin ters gitmemesi için Tanrı'ya dua edeceğim. Sadece senin kazanmanı istiyorum.
Bu sefer kesin kazanacağım. Ve o kız kaybedecek.
Abicim, ben eğer o gün sana itaat etseydim, bugün bu durumda olmazdım. Yalvarırım abi, lütfen. Lütfen beni affet. Beni affet abi.
Benim senden özür dilemem gerek. Çünkü benden korktun ve bu yüzden eve dönemedin. Merak etme. Abin sana bir zarar gelmesine izin vermeyecek. Sana söz veriyorum, tamam mı?
Abi.
Renu şurada sondaki odada. Ama dikkatli ol. Kimse bir şeyi anlamamalı, tamam mı? Ne yaparsan yap Purvi ama bana karşı kazanamayacaksın. Senden daha güçlü ve daha akıllıyım. Şimdi gitsem iyi olur.
Bırak beni, bırak. Bırak beni. Bırak dedim. Bırak beni, bırak. Bırak. Bırak.
Renu abla? Olamaz. Lütfen Renu ablama bir şey olmasın. Bu silahı almalıyım. Dışarıda kim bilir kaç kişi var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.